Kimyasal maddelerle, deterjan ve dezenfektanlarla güvenli çalışma eğitimi. Temizlik işlerinde kullanılan, içinde yardımcı kimyasal maddeler de bulunduran karışımlara deterjan denilmektedir. Dezenfektanlar, yüzeylerin mikroorganizmalardan temizlenmesi ve yeni mikroorganizmaların üremesinin engellenmesi için kullanılan kimyasal maddelerdir. Kir nedir? Bir ortamda bulunması rahatsızlık veren her türlü şeye kir denir. Temel olarak 3 tip kir vardır. Serbest kir, bağlı kir ve gözle görünmeyen kirler. Temizlik nedir? Kirin ortamdan uzaklaştırılması işlemine temizlik denir. Yani ortamdaki çöplerin toplanması, lavabodaki kireç lekelerinin çıkartılması, kapı kollarındaki mikroorganizmaların giderilmesi temizlik işlerine verebileceğimiz örnekler arasındadır. Hijyen ve dezenfeksiyon nedir? Hijyen, ortamda bulunan mikroorganizmaların hastalık yapıcı seviyenin altına, yani güvenli bir seviyeye indirilmesi işlemidir. Dezenfeksiyon, ortamda bulunan mikroorganizmaların %99.9 oranında yok edilmesidir. Temizlik için neler gereklidir? Temizlik için gerekli 4 temel faktör vardır. Kimyasal etki, mekanik etki, sıcaklık ve zaman. pH nedir? Bir çözeltinin içindeki hidrojen iyonunun konsantrasyonunu gösteren bir derecedir. Hidrojenin gücü olarak da tanımlanabilir. pH bir çözeltinin asitlik ya da bazlık derecesini gösteren bir ölçü birimidir. Çözeltinin pH'ı asidik, nötr veya alkali olabilir. pH değeri arttıkça baziklik artar. pH düştükçe asitlik artar. Bazı kimyasalların pH'larından örnekler. WC temizlik ürünleri, kireç sökücüler, tuz ruhu asidik ürünlere örnektir. Genel temizlik ürünleri, sıvı sabunlar, şampuanlar nötr pH derecesine sahiptir. Çamaşır suyu, yağ sökücüler baziktir. pH neden önemlidir? 1. Kullanıcı güvenliği için. 2. Kimyasal uygulanan yüzeyin güvenliği için. 3. Kir çeşidine göre doğru pH'taki kimyasal seçimi için. Kullanıcı güvenliği için pH son derece kritiktir. Cildimizin pH'ı 5.5 yani nötrdür. Nötr pH'tan daha düşük ya da daha yüksek pH'taki ürünler yani asit ya da alkali ürünler cilde zarar verir.
2. Kimyasal uygulanan yüzeyin güvenliği için pH son derece önemlidir. Bazı yüzeyler asitten ya da alkaliden yani bazik ürünlerden etkilenebilir. Örneğin asitler mermer gibi doğal taş yüzeylere zarar verir. Alkali yani bazik ürünler cilalı yüzeylere zarar verir. 3. Kir çeşidine göre doğru pH'taki kimyasal seçimi için pH son derece önemlidir. Yağ, nişasta gibi organik madde esaslı kirler alkali yani bazik ürünlerde çözülür. Kireç, pas gibi inorganik madde esaslı kirler ise asidik ürünlerde çözülür. pH neden önemlidir? Kullanıcının ve yüzeylerin güvenliği, temizliğin doğru ürünle etkili ve kısa sürede yapılabilmesi için doğru pH'taki kimyasal seçimine dikkat edilmelidir. Yanlış pH'taki ürün kullanımı enerji, iş gücü ve para sarfiyatına neden olur. Kimyasalların etiketlerinin üzerindeki pH değeri ürünü kullanmadan önce mutlaka kontrol edilmelidir. Şubelerimizde kullanılan deterjan ve dezenfektanlar, ürünlerin adı, kullanım yerleri, kullanım oranları, kullanım talimatı, zararlılık işaretleri ve önlem ifadeleri tablolar şeklinde şubelerimizde asılıdır. Hiçbir zaman bir ürünü başka bir ürünle karıştırmayın. Aksi takdirde karışım etkisiz olabilir veya karışım daha tehlikeli hale gelebilir. Ürünleri birbirleriyle karıştırmak, boşa giden zaman, boşa harcanan ürünün, boşa sarf edilen emek demektir. Temizlik yaparken kişisel koruyucu ekipman kullanmak sağlığınız için çok önemlidir. Temizlik işlemlerinde cildinizi korumak için eldiven, sıçramalara karşı gözlük ve toz ürünlere karşı maske takılmalıdır. Kimyasal ürünlerin depolama alanları bu amaç için ayrılmış özel alanlar olmalıdır. Kimyasal ürünler gıda ürünleriyle birlikte depolanmamalıdır. Direkt gün ışığı görmeyen ve sıcak soğuk hava koşullarından çok fazla etkilenmeyen bir alan olmalıdır. Kullanılan ürünlerin ağzı açık bırakılmamalıdır. Kullanımı bittikten sonra mutlaka ağzı sıkıca kapatılmalıdır. Ürünler hiçbir zaman su şişesi gibi amaç dışı ambalajlara konulmamalıdır. Ürünlerin üzerinde mutlaka ürünün bilgilerinin yazılı olduğu etiket yer almalıdır. Etiketi düşmüş, okunmayan ürünler depolanmamalı ve kullanılmamalıdır.
Deterjan ve dezenfektan kullanımıyla ilgili uyarılar. Herhangi bir kimyasal için kullanılan kap, karıştırmaya yol açabilecek biçimde diğer kimyasallar için kullanılmamalıdır. Kapta yazan etiket neyse içindeki ürün de o olmalıdır. Kimyasal malzeme kapları kesinlikle malzeme, yiyecek ve benzeri koymak için kullanılmamalıdır. İş yeri dışında başka amaçla kullanılmak üzere çıkarılmamalıdır. Bilinmeyen bir kimyasal koklanarak ya da tadılarak tanınmaya çalışılmamalıdır. Kimyasallar güneş ışığından ve ısı kaynaklarından, darbelerden, elektrik panosu ve benzeri elektrik kaynaklarından uzak tutulmalıdır. Kimyasal madde bidonları üst üste en fazla 3 bidon olacak şekilde istiflenmelidir. Kimyasalların depolandığı alanlarda sigara içilmemelidir. Kullanılmayan cihazlar fişte bırakılmamalıdır. Kimyasal madde bidonlarının üzerine oturulmamalıdır. Zemine dökülmesi, saçılması durumunda hemen temizlenmelidir. Çalışma bittikten sonra bir şey yemeden ve içmeden önce eller yıkanmalıdır. Zararlılık işaretleri. Kimyasalların orijinal ambalajındaki etiketler üzerinde yer alan güvenlik işaretleri dikkatlice okunmalıdır. Kimyasallar yanıcı, oksitleyici, patlayıcı, aşındırıcı, akut toksisite gösterici, cilt tahrişine, göz tahrişine sebep olucu, su ortamı için tehlikeli ve solunum yolları hassasiyetine sebep olabilecek bir takım zararlara sahiptirler. Oksitleyici ürünler yanıcı ürünlerle yan yana bulunmamalıdır. Kolay, kolay alevlenici ürünlerin yanına ateş ile yaklaşılmamalıdır. Zararlı, tahriş edici, zehirleyici ve korozif ürünlerin kullanımında kişisel koruyucu ekipman kullanımına özen gösterilmelidir. Acil durumlar. Kimyasal ürünler hiçbir suretle içilmemeli ve cilt ile temas ettirilmemelidir. Önlem ifadeleri. Kimyasallar yutulduğunda ağzınızı çalkalayın, istifra etmeye çalışmayın. Solunduğunda zarar gören kişiyi temiz havaya çıkartın ve kolay bir biçimde nefes alması için rahat pozisyonda tutun. Göz teması halinde su ile birkaç dakika dikkatlice durulayın. Kontak lens varsa çıkarın ve durulamaya devam edin. Deri veya saç ile temas halinde kirlenmiş tüm giysileri hemen çıkarın, cildi su, duş ile durulayın.
Kimyasallardan kaynaklanan yanıklar. İlk yardıma başlamadan önce birey kendisi için de koruyucu tedbirleri, yani gözlük, eldiven, maske, koruyucu giysi kullanımı ve benzeri almış olmalıdır. Cilt yanıkları. Kimyasalla temas eden kıyafetler derhal çıkarılmalı, cilt bol suyla en az 15 dakika yıkanmalıdır. Yaraya merhem, sprey benzeri bir uygulama yapılmamalıdır. Yanığın üzerine fazla bastırmadan steril bir bandaj, bulunamıyorsa temiz bir bez örtülmelidir. Yanığın boyutları büyükse acil yardım çağrılmalıdır. Gözlerde meydana gelen hasarlar. Tahriş olmamış göz derhal korunmalı, diğer göz kapağı zorla açılarak su ile en az 15 dakika yıkama işlemi uygulanmalıdır. Yıkama işlemini burnun üst hizasından kulaklar yönüne yapılmasına özen gösterilerek diğer gözün etkilenmemesi ve kimyasalın tekrar göze gelmemesi sağlanmalıdır. Yıkamanın etkinliği açısından varsa kontak lensler hemen çıkarılmalıdır. Her iki göz de steril veya temiz bir yara bezi ile kapatılmalıdır. Hasarın boyutları büyükse acil yardım çağrılmalıdır. Kimyasalların yutulması. Ağız çalkalanmalı, kişinin kusması için zorlanmamalıdır. Şuur yerinde değilse yaralının mutlaka başı veya tüm vücudu sol tarafa döndürülmelidir. Kazaya maruz kalan kişi derhal bir sağlık kuruluşuna ulaştırılmalıdır. Kimyasalların solunum yoluyla alınması. Bulunan alan boşaltılmalı, yaralının temiz hava alması sağlanmalıdır. Nefes alma durduğu, yani nefes gürültüsü duyulmaması, göğüste hareket görülmemesi ve değişen cilt rengi olduğu anda tıbbi yardım alana kadar geçen süre içinde ağızdan ağıza veya ağızdan buruna suni teneffüs yapılmalıdır. Krom, brom, hidroklorik asit ve benzeri kimyasalların buharları doğrudan solunduğunda zehirlenmelere yol açar. Bu durumda hemen sağlık kuruluşuna haber verilmeli ve hekim gelinceye kadar tam bir dinlenme ve açık hava sağlanmalıdır. Ürünlerin yutulması, cilt ile teması veya istenmeyen bir durum oluşması halinde mutlaka bir sağlık kuruluşuna gidilmelidir.